Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün tekrar sizinle beraber mıknatıs balıkçılığı yapacağız. Ben Kadir.
Ben Tarık.
Ben Furkan.
Yine aynı kanala geldik. Bakalım bugün ne çıkartacağız arkadaşlar. Allah. Tak neef. Zaten die saaie stukjes knip ik eruit. Osurdun mu lan? Stinkt jongen.
Doe die in de video. Ik ben bijna bezig.
Weer niks.
Yine ot çıktı.
Vallahi. Weet je waar ik naar benieuwd ben? Of hij meteen zakt.
Ne?
Okan da çek neef.
Evet, bir misafirimiz daha geldi.
Bugün altın bulacağımıza inanıyorum.
Hey okey. Aleyküm selam yeğenim. Hoş geldin.
Evet. Selamünaleyküm. Kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk Onur Efendi. Zo je moet je voorstellen.
<laughs> Twee Turkse amcalar komen te gaan.
Aha.
Aha. Evet, ne bulduk?
Altın.
Aha, boş demir parçaları arkadaşlar. Görüyorsunuz. Boş paslanmış demirler var. Bunları atıyoruz buraya. Atacağım Mahmut. Gel Neyf.
Tut. Ben şunu
Biraz durma, aynı yere atma. Biraz farklı yerlere at.
Tamam.
İnşallah altın buluruz gençler.
<laughs> Mıklantıza demir mıklantısı. <laughs> Tamam çek.
Kaç abone like bekliyorum? Kadir abi.
Bugün en az 50 tane like bekliyorum arkadaşlar. Geçenki videomda 23 like vardı. Bugün en az 50 like istiyorum.
Aha.
Allah, bir sesler geldi.
<laughs> Demire taktın niye mi? Çek. İşte daarom doe ik zo een beetje trekken, snap je?
Amateur.
Tut şunu. Ulan Mahmut.
Yap.
Yardım et.
Gel ya, yardım et gel. Sıçtın yeğenim, amatör gibisin. Çek şöyle yukarıdan. Bilemedim ki.
Ik kan maar zo beter of niet?
Ja. O zor çıkar lan.
Bu zor çıkar.
Yok istiyor.
Hij niet bij
Getir mam şu arka tarafa at. Ver sen o taraftan çekin. Ver. Dur bekle.
Jij moet van dichtbij pakken.
Bak bak.
Waar zit die vast?
Nou, die staan.
Maar die magneet zit aan de onderkant en zo.
Hè?
Of hem aan de zijkant.
Ja? Trekken.
Trekken.
Wacht, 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 wacht. Hij zit schuin vast.
Hortels terug. Biraz sola gel.
Onderkant mı? Wacht, wacht, wacht.
Ik denk niet onderkant, man. Gewoon aan de zijkant. Mahmut,
Mahmut şuraya bir baksana yeğenim. Yana bir git.
Suya girsene Mahmut.
Elimi tut.
Ya ama terlik var ya kayar.
Ulan Mahmut.
Evet bir canlı yayın kazası işte. Görüyorsunuz.
Yap, orada şeyden, bak bir alttan mı yandan mı? Tutuyorum ben seni.
Al die ot daar weg.
Otu çekmiyorum. Yandan mı şeyden mi göreyim ben bir.
Tarık.
O yeşil ot var ya. Hani bak ne?
Orayı çekmiyor ne? Allah Orayı mı çekiyor?
<laughs>
Nefo o tarafı çekiyor.
Baba, heel die camera pakt zo.
Wacht, ik hou je vast.
Tamam.
Sen onu tutma Okan. Ja, bijna, bijna. Nog een beetje, nog een beetje.
Ben de tutuyorum gel.
Ja, ja, ja.
Ik ga dood.
Hadi nee, ik doe mee helpen. Een beetje draaien. Sana. Bak.
Telefon falan düşmesin cebinde bir şey varsa.
Valla onlar çıkartsaydı.
Ya.
Ha. Bakayım.
Bir de kafana çakmasın magneet.
Valla ben boşuna tutuyorum ha.
Boy, zou goed vast man.
Ja, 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 hou hem vast, jongen.
Ja jongen.
<laughs> Jullie krijgen hem niet.
İçine düşse bir şey olmaz ki. Su değil misin? Ferahlarsın.
Ulan Kadir abi. Allah spin. Spin.
Ne spelen lan? Ne spelen oğlum?
Olmuyor man valla.
Olur olur olur.
Nefo, ayağından az yırt, Nefo.
Doe met jouw voet zo duwen gewoon.
Valla met jouw voet een beetje duwen, dat hij recht komt. En dan nou kunnen wij niet trekken.
Terliğin düşmesin. Terliği düşecek.
Hou van mijn arm vast. Elim şeyde.
Şu demire de basabilirsin Mahmut. Ha, oraya da basabilirsin.
Kijk daar, ik de
Hı, öbür ayağını ona koy, arka ayağını.
Böyle olmadı ki.
Ha.
Heh. Als je mij zo vasthoudt, dan Tarık sen gel sen de tut la.
Ha, vur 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 vur. Ne anders kaldır.
Sen de ben de tut Tarık.
Hadi.
Çekin gençler çekin.
Tegelijk çek.
Ha öyle Mahmut ne serieus nee. Şu ayağını şöyle öyle yap. Ha.
Je moet hem echt goed vasthouden nou, neef.
Ja, bijna.
Helemaal joh. Wacht. Tarık, kom helpen la.
Ha.
Ja, wacht. Nou gewoon naar boven trekken.
Nou is hij. Ah.
Juist.
Evet gençler.
Ha şimdi bir de şey yaptı la.
Mıknatısı çıkarttık çok şükür.
Valla. Tamam bırak.
Ne bu?
Bırak bırak. Even zo.
Canlı yayın kazaları olabiliyor işte.
Çekiyor mu hala?
<laughs> Hadi boşuna birazdan yayınlarsın ama böyle
Allah Allah.
Olur.
güzel mum.
Macera kork.
Bir şey buldun mu bari?
Tutuyor mu Okan?
Hoe lang is al voorbij? 10 minuten?
4 dakikamız boşa geçti. Olsun, canımız sağ olsun.
Evet arkadaşlar.
Biraz bir
Mahmut'a bir kez attırdık. Hemen
Şurada.
<laughs>
atacağım Mahmut.
Yok aman.
Atayım atayım. Şimdi öğrendim. Tarık. Tarık. Hou is deze water vast? Bier man.
Çek bakayım yavaş yavaş.
Ja, miserie.
Evet arkadaşlar.
Mahmut için bu.
Bugün ama bir şey çıkacak. %80 eminim arkadaşlar. Ve aha, Spijker.
Valla.
Mi?
Goudspijker.
Anı?
Yok, boş ot. Ha, çivi.
Tarık sen at Tarık. Bak Tarık ne yapacak?
Bundan sonra Tarık'a vereceğim.
Yakın at yakın at. Niye uzatıyorsun durmadan?
Tarık moet zelf doen man.
Vallahi.
Uğraştırdım ama olmaz da bu.
Zaten çekerken yakına çekiyorum ya.
Ya ama taktım toch iets meer omhoog.
Ne hep yerden geliyor geliyor, ondan sonra şey yapıyorum.
Yerden çekiyorsun. Ha tamam o zaman. İyice arkaya doğru fırlat.
Bence kampın orada çok olur.
Oraya git.
Orada arkada şey var.
Wapen zo.
Hebben zo'n tunneltje. Daar
Silah.
Ha oraya yapak.
kunnen we misschien.
Yes. Gidek mi oraya?
Ya işte oraya gidelim de.
Daar hadden wij gedaan.
Ne attınız oraya?
Wij waren echt lang bezig. Hun hebben, daar beneden is zo'n kast, kluis, kast, bir şey.
Hı hı. Vallahi.
Maar onze magneet was te slap om die op te tillen. Misschien deze wel.
Evet bir junkie tanışıyoruz.
Ik weet niet wat het was, maar er was wel iets daar. Iets.
Gidek oraya gidek o zaman.
Birazdan gidelim.
Şunu da çekeyim. Tarık bir yer dedi arkadaşlar. Herhalde orada kasa var. Kasayı çekmeye deneyeceğiz birazdan arkadaşlar. Bugün silah bulursak en az 100 abone olmak istiyorum bugün arkadaşlar.
Yüzüne 1 milyon.
Sen dediğin yer nerede Tarık?
Arka tarafta.
Gewoon hier helemaal rechtdoor.
Geldrop. O Geldrop tarafında.
Naast de Sam, je weet toch RKV Tongeren?
Ya.
Andere kant ervan. Die zandpad.
Ha.
Orada mugas vardı ha.
Daar.
Tamam gidelim hadi. Evet arkadaşlar, şimdi kanalın öbür tarafına gidiyoruz. Okan, Mahmut, ben ve Onur. Ve kimi takip ediyoruz? Önümüzde de Tarık var, onu takip ediyoruz. Birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kanalın ta arka tarafına geldik. Burada benim yeğenim kendi mıknatısıyla denemiş ama bulamamış, onunki güçlü olmadığı için. Şimdi benim mıknatısla deneyeceğiz. İçinde bir şeyler görüyoruz. Kasa gibi gözüküyor ama bakacağız arkadaşlar. Nerede dedin Tarık sen?
Zie je niet.
Ha.
Maar misschien is het geen ijzer. Gewoon zand.
Vorige keer yapışıyordu diye.
Vallahi takıldı.
Ja man. <laughs> Die is eronder gegaan.
Takıldı.
<laughs> Die is daar onder gegaan, ik zie die.
Valla.
Die is onder die ijzer gegaan.
Evet, takıldı.
Zie je dat toch?
Met z'n allen trekken kom.
Ya takıldı vallahi.
Dat gaat niet, jongen.
Tarık güzel mi?
<laughs>
Arkadaşlar bir şey bulduk.
Wallah, iemand is John hier.
Gel. Tut. Ama dikkat edin ha. Kafamıza şey yapmasın, sıçramasın.
Yavaş yavaş dur dur bak.
Yavaş yavaş çek bırak.
İp kopmaz değil mi?
Nee, man.
Yunus. Şöyle elinizi geçirin de tutun.
Ja.
Maar dat pijn man.
Ulan Tarık.
Kadir abi.
Efendim.
Sizin arabada şey var mı? Ondan da çekebilir.
Tekrar.
Ya.
Olmaz ki vallahi.
Wel, als je die kant in rijdt.
Ik wel, man.
Olabilir aslında da.
Als je die kant in rijdt.
Çekin biraz daha.
Nee, maar is te zwaar, man.
Çekin.
Wie wil wel beter zijn?
Yerde, bunun yerinde ne var ki?
Orada bir şey var da ne var?
Ik zo.
Ya.
Ja.
Bizde geçen sefer yapışıyordu, die ging er het vanaf.
Ha, sizinki çok
Maar
Güçlü değil ya.
güçlü değil.
denk je dat altına girdi, hè?
Ja, deze is te
Nasıl
Denk
sterk, denk ik.
altına girdi yani?
die wel als kijk dan.
Zeker.
Die is van eronder gaan zo.
Dan moet jij naar die andere kant gaan.
Of als die zwaar is, pak ik. Kijk, ik zie die niet. Kijk, die gaat ver zo.
Ya.
Pak auto, pak auto.
Pak, nee, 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 de auto naar oma. Pak die touw, taraftan çek böyle.
Weet je de andere kant misschien?
Misschien de andere kant door.
Olmaz ki.
Nee, als zwaar is olmaz ki doğru.
Tutun biraz bakayım. Tutun, çekeceğiz.
500 kilo, 2, 4, 5 man.
Deneyek.
De man 100 kilo. Ook al doet al 200 is, ik hoef 0.
Dikkat et, kameraya dikkat et.
Nee.
Araba buradan geçer mi?
Araba geçer.
Ja, geçer.
Arabayı getireyim bir dakika.
Met auto geen andere keuze, man.
Araba heeft geen grip hier.
Anders weg makkelijk. Ha?
Auto heeft geen grip hier.
Ya ne bileyim. Bakarız.
Probeer, jongen.
Probeer jongen.
Proberen.
Ja, jongen.
We hebben ook geen grip.
Misschien krijgt hij daardoor 1 miljoen abonnees en hij heeft hij winst gemaakt.
Onur gel. Yap ben Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi herhalde kasaya takıldım mıknatıs. 5 kişiler çektik çıkmadı. Şimdi arabayı getirdik. Arabayı çek yeğenim. Arabayla çekmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Okan oradan çekil yeğenim. Onur. Az o tarafa doğru git yeğenim biraz. Sen yavaş yavaş git, ben sana şey diyeceğim. İp kopacak çünkü Yunus. Git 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 git. Links links links'e git.
Burada yer yok ki.
Sür sür sür.
Ik heb daar geen ruimte.
Ya sür sen yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Az daha çek yavaşça. Çekilin boys.
Çek yavaş yavaş.
Oh.
Vallahi oldu.
Vallahi. Oldu man.
Vallahi. Oldu la Onur.
Kijk, of alleen die touw.
Nee, die magneet alleen. Magneet is blijven hangen.
Ha, magneet
Vallahi.
Magneet. Ja man.
Vallahi.
Of het niet sneller.
Nee, kopmuş.
Ja, ja, var.
Oh.
Allah şansa bak.
Dit gaan wij weg hier, wallah, kom, ik ga hier weg.
Lekker jongen.
Evet arkadaşlar, çok şükür mıknatıs çıktı kasadan herhalde. Ama kasayı çekemedik gördüğünüz gibi çünkü kasa çok ağır arkadaşlar. O yüzden mıknatısımı alacağım. Bugün bir şeyler var arkadaşlar. Mıknatıs hep takılıyor. Gördüğünüz gibi Mahmut suya düşecekti, az kaldı. Bugün de şimdi az önce de kasaya takıldı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Güzel.
Bugünlük bu kadar macera yeter. Zaten hava karalıyor. Başka zaman devam edeceğiz arkadaşlar. Kim bilir ileride geliriz. 3-4 mıknatısla beraber bu kasayı çıkarırız arkadaşlar. Baktığınız için teşekkür ederim. Videoma like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.